Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Muzaffer Çağdaş, Aksaray Belediyesi'nin emekliyim ben.
Muzaffer Bey, şu anda ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekliyim, bunları satıyorum burada.
Peki bunları Aksaray'da mı yetiştiriyorsunuz?
Evet.
Peki diğer tezgahlardaki salatalıklardan farkı nedir bu salatalıkların?
Kızım bu yerle bunun adı Toros'tur. Bunu başkası ekmez. Bunun verimi az olur. Onun için millet satmak için ekmiyor yani.
Bunu köyünüzde mi yetiştiriyorsunuz?
Hayır, Laleli Mahallesi'nde yetişiyor.
Laleli.
Evet.
Serada mı yetişiyor peki?
Nerede yetişiyor?
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 40 lira.
Peki diğer tezgahlardaki salatalıklar 15 iken bu neden 40?
15'e veriyorlar. Ama salatalığı yiyeceksin, lezzetine bakacaksın. Parayı paraya vereceksin, araya vermeyeceksin.
Herhangi bir ilaç, hormon var mı bu?
Hayır, hormon kesinlikle Aksaray'da hormon kimse kullanamaz. Milletin dediğine bakma, ha, ilaç var. Ama hormonu kimse atamaz yani. Hormonun çok çok pahalı, onu satmak için ihraç etmen lazım.
Siz neler satıyorsunuz?
He?
Siz neler satıyorsunuz?
Vallahi maydanoz, kabak, salatalık, stillerimiz var orada.
O zaman burada köy ürünleri satıyorsunuz. Kendi yetiştirdiğiniz ürün.
Kendimiz yetiştiriyoruz.
Ben Enver Elçi, Apsara Çatalsu köyünde oturuyorum. Köyündenim. Çiftlik Mahallesi'nde bunları yetiştiriyorum.
Neler yetiştiriyorsunuz peki?
Ispanak, tere, hemen maydanoz, fide, ondan sonra.
Peki şu anda bu yeşilliklerin fiyatı ne kadar?
Ispanağın kilosu 25, 30, maydanozun tanesi 7,5, 5'e de veriyor. Tanesini 10'a da veriyor.
Peki diğer tezgahlardaki maydanozdan farkı nedir?
Bunlar yerli olduğundan taze oluyor, yerli oluyor. Onlardan kaliteli.
Kendiniz mi üretiyorsunuz?
Evet.
Talep nasıl peki vatandaşın?
Yerliciler biraz daha talebi fazla.
Siz tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Altınay Kalkan.
Altınay Hanım, şu anda pazarda neler satıyorsunuz?
Neler satıyor? Samırsağımız var yerli Topakkaya, erik lale bağı, madıkmak var Ekeçin, Kurt köylerinin. Yeşilliklerimiz yerli Aksaray'ın, salatalığımız yerli Aksaray'ın. Kabağımız var Aksaray, sade kayısı var Mersin. Öbürleri hep yerli Aksaray'ın.
Peki yerli ürünler halk tarafından tercih ediliyor mu?
Tabii ki. İlk tercihleri yerli ürünler.
Peki yerli ürünle ithal ürün arasındaki fark nedir?
Vallahi bana göre çok fark var. En azından tazelik farkı. Bizdeki sabah toplanır dalında 7.30 gibi gelir pazara. 5'te tarlaya giriyorlar toplamaya. Taze gelir. Mersin'den 2-3 gün önceden gelir. Ondan sonra pazara gelir. İlle pürüşür. Biraz da oradan ilaçlı geldiğinden dolapta büyüme yapar. Bunlarımız dolapta büyüme yapmaz. Kaliteli olur.
Fiyatları nasıl peki diğer ürünlere göre?
3 aşağı 5 yukarı aynı diyebilirim. Bir kamyon daha gelen salatalıklar 15, bizdeki de 25. Mersin'in Siloru da tezgahlarda 25 lira. Bizdeki taze 25 lira.